Sabah içince tarçın şekerimizi düşürmez mi? Suya tarçın ekleyelim diye konuşuyoruz.
Yok, o kadar gücü yok. Yani sabahleyin uyandığınız kan şekeriniz doksan, şekerinizi seksene indirmez tarçın. Mümkün değil bu. Tarçın şekeri indirmekten ziyade sizin şekere olan ilginizi azalttığı için önemli. Çünkü tarçının etki mekanizmasının özellikle karaciğerde, karaciğer dokusunun insüline gösterdiği direnci azaltarak, kas dokusunun insüline gösterdiği direnci azaltarak kan şekeri ayarlanmasında insülinin devreye girmesi nedeniyle olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şeker düşürmek için tarçın değil, şeker ihtiyacınızı azaltmak için, şekere olan bağımlılığınızı azaltmak için, sevginizi, sempatinizi azaltmak için tarçın kullanın ama sabah aç karnına suya tarçın koyarak içmeyi ben çok doğru bulmuyorum.
Tarçın.
Hiçbir zaman da böyle bir alışkanlığım olmadı. Günlük içecek suyunuzun içine suyu zenginleştirmek için tarçın koyun. Çok mantıklı. Çayla tarçın çayı yaparak çayı şeklinde için çok keyifli, bravo.
Evet, çok da lezzetli oluyor karanfil tarçın.
Ve, ve ayrıca tarçını o bizim yoğurtlu meşhur beşli dörtlü karışım ki artık o dörtlü karışım bıraktık. Üzüm çekirdeğini de koyup beşli karışım yaptık. Tarçın var, zencefil var, zerdeçal var, üzüm çekirdeği var ve onun içerisine bir ilave olarak ne koyuyoruz? Karabiber ekliyoruz. Dolayısıyla bu ekibi bu şekilde.
Çörek otu da koyabiliriz.
Çörek, daha çok şey koyabilirsiniz. Yani çörek otu koyabilirsiniz. Başka e, ısırgan otu tohumu koyabilirsiniz. Bunları daha çok zenginleştirmek, daha çok madde ilave etmek sizin elinizde.
Evet.